Migros bir tarım şirketi olduğu için aslında bunu fark ediyor ve yerel çiftçilerle işbirliği yaparak, alım garantisi vererek ata tohumu yeşil mercimekler ürettiriyor ve bunları Migros raflarında satıyor. Biz de baklagilden cips ürettiğimiz için, baklagilleri daha katma değerli hale getirdiğimiz için dedik ki neden birlikte bir işbirliği yapmayalım ve bu yerli mahsul yeşil mercimekleri ikincil bir ürüne, sağlıklı atıştırmalık kategorisinde tüketicilerle buluşan bir ürüne dönüştürmeyelim.
Hoş geldiniz programa Kadriye Çakaloğlu.
Merhabalar, hoş buldum. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sizi tanıyalım mı?
Ben Kadriye, Yummate Sağlıklı Atıştırmalık markasının kurucusuyum. Yaklaşık 2 senedir aslında bu girişimle uğraşıyorum ve girişimi büyütmeye çalışıyorum. Öncesinde de çeşitli hızlı tüketim şirketlerinde kurumsal da çalışmıştım pazarlama alanında. Sonrasında tüketicilerde gördüğüm bir açığı hayata geçirmek adına da Yummate markasını kurdum.
Şimdi Yummate nedir? Onu biraz sonra konuşacağız ama bir görselimiz var. Onu verelim. Biraz izleyicilerimizin kafasında şekillensin. Gerçekten şöyle ağzım sulandı gibi. <laughs> Ben buradan bir nohut gördüm, zürafalar gördüm.
<laughs>
Hiçbir şey bilmiyorsam şunu izlediğim zaman çok lezzetli, o zürafaları falan görünce de çocuklarla da ilgili bir yiyecek olduğunu düşünüp sağlıklı bir şeyler olduğunu anladığım gibi. Nedir bu?
Tabii. Şöyle aslında ben kurumsalda çalışırken son aslında görev aldığım yer Amerika pazarıydı. Burada daha çok trendlerin doğduğu, büyüdüğü ve sonrasında ülkemize de gelip uygulandığı bir pazar biliyorsunuz. Burada tüketici ihtiyaçlarını birazcık inceleme fırsatım olmuştu.
Oradaki tüketicilerin ihtiyaçlarının %100 karşılanamadığını fark ettim. Hem Türkiye'de hem de globalde sağlıklı atıştırmalıklar hızla büyüyen bir alan. Yeni pek çok marka çıkıyor. Çünkü tüketiciler bu ürünleri bekliyorlar ve geleneksel markalarda bu tarz ürünleri bulamıyorlar. Ancak lezzeti konusunda yeterince tatmin olmadıklarını fark ettim tüketicilerin. Genellikle diyet yaptıkları zamanlarda ya da suçluluk duymamak için sağlıklı atıştırmalıklar tüketiyorlar. Ancak bunları sürdürülebilir bir alışkanlığa dönüştüremiyorlar. Bunun sebebi de lezzeti konusunda yeterince tatmin olmuyorlardı. Aslında biz de buradan yola çıktık. İlk markamızı kurma sebebimiz sağlıklı ürünleri lezzetli flavorlarla bir araya getirmek ve tüketicilerin sürdürülebilir bir alışkanlık haline getirebilmesini sağlamak sağlıklı gıdaları. 2,5 sene önce bu fikir ilk ortaya çıktı. Markamız da 2 senedir aslında faaliyette ve tüketicilerle ürünlerini buluşturuyor.
Ham maddesi nohut anladığım kadarıyla. Siz nohutu bir şekilde bu hani zararlı olduğunu düşündüğümüz o atıştırmalık cips haline dönüştürmüş durumdasınız, değil mi?
Kesinlikle. Burada aslında amacımız şu, Türkiye'den çıkan bir markayız. Hedefimiz global bir marka olmak.
Burada bir üretim bandında dediğiniz o besini görüyoruz şu anda.
Hı hı.
Önce Amerika'dan başladınız siz.
İlk faaliyetimize Amerika'da başladık. Ürünlerimiz Türkiye'de üretiliyor ve ham maddeleri Türkiye'den temin ediyoruz. Türkiye'nin çok güçlü bir gıda ülkesi olduğunu düşünüyorum. Açıkçası ve Türkiye'den global bir marka yaratma vizyonuyla aslında yola çıktım. Bu sebeple de buradaki hangi ham maddeleri globale taşıyabiliriz? Hangi yerel ürünleri katma değerli hale getirebiliriz, inovatif hale getirebiliriz? Aslında fikir buradan çıkmıştı. Nohut baktığımız
Yani bizim için şu anda, çok pardon, şu anda ekranda gördüğümüz şeyin ham maddesi nohut mu?
şu an ekranda gördüğümüz ürün yeşil mercimek bazlı bir ürün.
Bu yeşil mercimek.
O da yeni
Evet, bu yeni ürününüz. Evet, bunu biraz sonra konuşacağız. Nohut da herhalde buna benzer bir üretim böyle çıkıyor.
bunu kesinlikle zaten nohutla mercimek cipsi bizim için hani üretim aşamaları aynı. Sadece ham maddeler ve sunmuş olduğumuz çeşniler farklı.
Hı hı.
Burada söylediğim gibi yola çıkma şeklimiz Türkiye'den temin edebildiğimiz, yerel çiftçilerden alabildiğimiz ürünleri daha inovatif hale getirmekti. O yüzden ilk nohutla başladık. Globalde de örneğini gördüğümüz ancak pek çok çeşidi olmayan nohutu böyle puff şeklinde çıtır cipslere dönüştürdük. Bunu da daha çok geleneksel ürünlerde gördüğümüz, insanların alışık olduğu lezzetlerle birleştirdik. Ve ilk ABD'de, Amazon'da ve özellikle New York bölgesindeki küçük mağazalarda satışa sunduk. Sonrasında pivot ettik.
Siz biraz tersten mi başlamışsınız?
Kadriye Hanım? Yani hani böyle önce Türk piyasasında olur da ürünler sonra yurt dışına açılmaya çalışılır ya.
Bizde gerçekten tam tersi oldu. Biz ilk Amerika'da başladık faaliyete. Bu aslında ekranda gördüğünüzde Amerika'da bir Healthy Snack Subscription Box. Ürünlerimiz kullanıcılara bir ay boyunca farklı farklı kişilerin evlerine bu şekilde gönderilmişti. Bunun sebebi Amerika'da başarılı olan bir markanın, trendleri yakalayan bir markanın ülkemizde aslında çok daha başarılı olacağına inanmamızdı. Orada gördüğümüz trendleri ülkemizde de şu anda da uygulamaya başladık. O dönemde de bizim için çok güzel bir öğrenme yolculuğu olmuştu. Aynı zamanda global pazarda başarılı olabilmek için bir şirketin nelere sahip olması gerektiğini, oradaki iş partnerlerini de tanımış olduk, deneyimlemiş olduk. Bu bizim için çok inanılmaz bir fırsattı. Ama sonrasında ürünlerimiz Türkiye'de de üretildiği için Türkiye operasyonlarına da başladık. Bu ekranda görebileceğiniz gibi Italy Market, Zorlu Center'ın içerisinde olan çok kaliteli ürünlerin satıldığı, aynı zamanda hedef kitlemize de çok uygun olan bir kanal. Bunun gibi pek çok farklı perakende noktasında şu anda ürünlerimizi Türkiye'deki tüketicilerle de buluşturuyoruz.
Markanız bir foodtech startup'ı desem doğru olur mu? Yani yeme içme dünyasının teknolojiyle buluşması desem doğru bir tanımlama olur mu?
Kesinlikle bir foodtech girişimi olduğumuzu düşünüyoruz ve bu şekilde konumlandırıyoruz kendimizi. Bunun iki bacağı var. Bir ürünler tarafı, bir de şirketin iş yapış şekli tarafı. Ürünler tarafında daha geleneksel, sadece ev tüketiminde olan ürünleri katma değerli hale getirip, inovatif hale getirip içine ekstra besin değeri ekleyerek aslında tüketicilerle buluşturuyoruz. Bir diğer taraftan biz bir girişimiz ve teknoloji girişimlerinden ilham alarak bunu gıda sektörüne, yani çok geleneksel olan gıda sektörüne entegre etmeyi hedefliyoruz ve bu şekilde şu an iş yapış modelimiz var. Bu ne demek? Ürünlerimiz genellikle geleneksel FMCG şirketlerinde senede bir ürün lansmanları yapılır. Çok büyük bir pazarlama bütçeleri harcanır. Ürün başarılı olmazsa da birkaç sene içerisinde bu ürünler delist edilir ve o harcanan bütçeler ya aslında bir noktada da boşa yapılmış bir yatırım haline gelir. Ancak biz hem böyle bir lüksümüz olmadığı için hem de teknoloji girişimleri gibi kendimizi konumlandırdığımız için küçük sample'lar oluşturuyoruz ürünlerle ilgili ama bu son tüketiciye gerçekten ulaşacak formatta. Bunları hedef kitlemize uygun perakende noktalarında, online ticarette, aynı zamanda da iletişim içerisinde olduğumuz satış temsilcileriyle birlikte Test ediyoruz ve geri bildirimler topluyoruz. Tüketicilerin geri bildirimleri bizim için çok kıymetli. Onlar ürüne inanırsa, güvenirse devam ediyoruz üretim yapmaya. Ancak geri bildirim verirse ürünlerimizi her zaman geliştiriyoruz. Az önce söylediğim test et, iyileştir, ölçeklendir formatı bizim iş yapış şeklimizin içerisinde tamamen. Bu size söylemiş olduğum perakende, küçük perakende kanalları, online ticaret ve ikili ilişkilerimizle satış müdürlerinden aldığımız geri bildirimlerle birlikte ürünü daha büyük bir yatırıma sokmadan tüketici geri bildirimleriyle iyileştirip sonrasında ölçeklendiriyoruz. Bazı ürünler bazı kanallarda başarılı olur ya da bazı ülkelerde başarılı olur. Her ürün her tüketici kanalında başarılı olacak diye bir kural yok aslında. Bu süreçte de neyin nerede daha iyi gidebileceğini öğrenmiş oluyoruz ve bu sayede de çok fazla yatırıma girmeden markamızı büyütme fırsatı elde ediyoruz.
Siz yatırıma çıktınız mı acaba? Yatırım aldınız mı?
Şu ana kadar herhangi bir yatırım almadık dışarıdan. Ancak şu an yatırım almak istediğimiz bir dönemdeyiz. Bundan önce almamamızın sebebi markamızı belli bir noktaya getirip doğru partnerlerle yola devam etmek için doğru zamanı bekledik. Ama şu an markamızı ölçeklendirdiğimiz bir noktadayız. Burada aslında Migros'la yaptığımız işbirliğini görüyorsunuz. Bir girişim için aslında çok büyük bir adım. Bizim için de ciromuzu hızla katladığımız bir adım oldu.
Onu şimdi konuşacağız. Peki Türkiye'de böyle bir startup kurmanın avantajları ve zorlukları neler sevgili Kadriye?
Amerika'yı da deneyimlemiş bir girişimci olarak birkaç farklı nokta görüyorum elbette. Türkiye'de böyle bir şey yapmak, food yani gıda alanında bir şey yapmak kesinlikle know-how'ın olduğu bir ülke olduğu için çok faydalı. Gıda alanında herhangi bir sorum olduğunda bu alanda gerçekten uzman kişilere kolaylıkla ulaşabiliyorum. Ham maddeye, üretim tesisine çok kolaylıkla ulaşabiliyorum. Ancak food tech girişimlerine olan yaklaşımın birazcık daha zorlu olduğunu söyleyebilirim. Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi aslında yeni gelişmeye başlayan bir ekosistem. Şu an gördüğümüz yatırımlar ya da yatırım alan girişimler birazcık kısıtlı ve bu alanda oluşturulan mentorluk programları da aslında çok sayılı. Hal böyle olunca da kırılımlar çok azalabiliyor. Pek çok farklı alanda girişimci var. İşte gıda alanında var, SaaS alanında var, oyun alanında var, AI alanında var. Aslında hal böyle olunca da pastadaki pay hangisinde büyükse daha çok o alanda yatırım ve mentörlük ya da girişim programları görüyoruz. Bunların yani bence kesinlikle artması gerekiyor. Belki gıda alanı için daha fazla bu tarz programların yapılması gerekiyor. Bu sene birkaç tane gıda alanında yeni program çıktı. Bu beni çok mutlu ediyor ve sevindiriyor. Girişimler arttıkça bu programların da artacağına eminim.
Evet, peki startup iklimi son yıllarda olumlu mu değişiyor Türkiye'de? Nasıl görüyorsun bunu?
Yani kesinlikle, kesinlikle olumlu geliştiğini düşünüyorum. Hatta girişimciliğin artık çok popüler, yani insanların girişimci olmak istediği bir döneme yaklaştığını düşünüyorum. Kurumsalda çalışan birçok insanın girişimci olmak için neler yapabileceğini, nasıl yatırım bulabileceğini, hangi alanda girişim kurmanın mantıklı olduğunu araştırdığı bir dönemdeyiz. Çünkü hızlı büyümek, ekibi kurmak, globale açılmak, bunlar aslında herkesi iştahlandıran konular. Türkiye'de de bunu yapabilmek için hem şirket içinde farklı kuluçka merkezleri açıldı, hem ayrı girişimcilik programlarıyla yatırım destekleri açıklandı. Bunlar çok sevindirici haberler. Globalden de yatırım alan girişimler görüyoruz Türkiye'de. Pek çok farklı alanda teknoloji girişimleri arasında. Bunların Türkiye'ye geliyor olması da tabii ki de girişimcileri heyecanlandıran, motive eden bir alan olmuş oluyor.
Evet, şimdi gelelim en son habere, Migros haberine.
Bu Yeşil Mercimek projesi aslında şuradan geliyor. Size böyle bir anlatmak isterim. Türkiye yeşil mercimek üretiminde önceden birinci sıradaydı. Ancak zaman içerisinde Türkiye geri sıralara düştü ve şu an Kanada birinci sırada yeşil mercimek üretiminde. Migros bir tarım şirketi olduğu için aslında bunu fark ediyor ve yerel çiftçilerle işbirliği yaparak, alım garantisi vererek ata tohumu yeşil mercimekler ürettiriyor ve bunları Migros raflarında satıyor. Biz de baklagilden cips ürettiğimiz için, baklagilleri daha katma değerli hale getirdiğimiz için dedik ki neden birlikte bir işbirliği yapmayalım ve bu yerli mahsul yeşil mercimekleri ikincil bir ürüne, sağlıklı atıştırmalık kategorisinde tüketicilerle buluşan bir ürüne dönüştürmeyelim. Aslında bu yeşil mercimeklerle oluşturduğumuz yerli mahsul, çiftçileri desteklediğimiz bir proje.
Evet.
Aynı zamanda sürdürülebilirliği de aslında destekleyen bir proje olduğu için biz bununla EIT Food'dan bir destek aldık. EIT Food'un Straight to Market programı var. Perakendecilerle girişimcileri bir araya getiren ve ortak bir inovasyon yapmayı hedefleyen. Bu projemize oraya başvurmuştuk ve oradan da bir destek aldığımızı söyleyebilirim.
Şu görüntü, ben biraz önce nohut diye algılamıştım ama bu mercimek dediniz. Migros'a yaptığınız üretim bu, öyle mi?
Evet, evet. Migros ürünümüz yeşil mercimekler.
O zaman atıştırmalıklarınızla nohut yiyoruz, mercimek yiyoruz. Ben öyle anlıyorum.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Ürünlerin içerisinde farklı ham maddeler de var elbette. Örneğin kırmızı mercimek de var. Ayçiçek yağı, işte freeze dry elma kullanıyoruz, tarçın kullanıyoruz çeşitlendirmek için. Ancak iki ürünün de %50'sinden fazlası ya yeşil mercimek ya da nohuttan oluşuyor. Bu sayede de aslında ürünlerin protein oranları çok yüksek. Gerçekten hani yemek yemişsiniz gibi sizi tok tutan, bir yanda acıktırmayan, kan şekerinizi yükseltmeyen ürünler ortaya çıkmış oluyor.
Sürdürülebilirlik kavramından sık sık bahsettik. Sürdürülebilirlik kavramı nasıl yer buluyor bu markada?
Şöyle aslında bu sürdürülebilirliği çeşitli alanlarda biz markamıza entegre etmeye çalışıyoruz. Bunun ilk adımı üretim alanından bahsedebilirim. Bu az önce bahsetmiş olduğum tüm ham maddeleri biz Türkiye'deki üreticilerden direkt olarak tedarik ediyoruz. Bu da aslında karbon ayak izimizi azaltmamıza katkı sağlıyor.
Hem yerel üreticilere destek anlamında çok önemli bir davranış bu. Hem de dediğiniz gibi yurt dışından gelen herhangi bir ham madde olmadığı için karbon ayak izi de oldukça düşük.
Kesinlikle ve bu sayede de onların bu ürünleri üretmesine, devam etmesine teşvik etmiş oluyoruz. Çünkü bazı ürünlerin tüketimi artık çok azalıyor zamanla yerine farklı ürünler geldiği için ama bunları ikincil bir ürüne dönüştürdüğünüzde, katma değerli bir hale getirdiğinizde tüketim alanını da arttırmış oluyorsunuz. Sizinle belki daha önce de aslında sohbetlerimizde konuşmuştuk. Biz ofislerimizdeki kullandığımız elektriği %100 güneş enerjisi sistemlerinden alıyoruz. Bu da aslında sürdürülebilirliği destekleyen ikinci bir adım oluyor. Tüm bu gelen enerjiyi güneşten aldığımız enerjiyle birlikte yapıyoruz. Bu sayede de yine ayak izimizi azaltmaya, sürdürülebilirliği desteklemeye gayret gösteriyoruz.
Burada bir fotoğraf görüyoruz. Bu fotoğrafı anlatabilir misiniz? Yani orada üretim tesisiniz mi burası?
Evet, burası bizim hem depolama alanımız hem ofis olarak da kullanıyoruz. Burada şöyle bir yol izledik. Boş bir araziye yapmadık güneş enerjisi sistemlerini. Çatıları kullandık. Çatılarda, buradaki ekranda gördüğünüz çatıların hepsinde güneş enerjisi santralleri var. Bu sayede de aslında boş bir alanı öldürmek değil, gerçekten atıl olan bir alanı verimli hale getirmek de hedefimiz. Bu da aslında bizi yine sürdürülebilirliği destekleyen adımlardan bir tanesi haline getirmiş oldu. Ama amacımız kendi kendimize yetebilen bir şirket olabilmekti. Aslında bunu yapmamızın sebebi birazcık da buydu.
Pardon, biraz önce bahsettiğiniz program buydu değil mi? Avrupa Birliği'nden aldığınız.
Evet, evet.
EIT Food, EIT Food, evet. EIT Food'la bu program öncesinde de birkaç kez aslında iletişimdeydik. Bizi çeşitli zirvelere, daha geçen sene olan Sürdürülebilirlik Zirvesi'ne girişimci olarak davet etmişlerdi. Orada standımızı açmıştık Sürdürülebilirlik Zirvesi'nde. Bu sene de aslında Straight to Market programı ile birlikte beraber bir proje geliştirme fırsatımız oldu.
Bir de ürünün ambalajında sürdürülebilirliğe ilişkin hangi noktalar var?
Kullandığımız tüm ham maddelerde geri dönüştürülebilir olmasına gayret gösteriyoruz. Aynı zamanda bu üretimi yapan tesislerin de global standartlarda gıdaya uygunluğu olan üretim, ambalaj üreticileri olmasına gayret gösteriyoruz. Bu noktada partnerlerimiz de aslında bu alandaki uzman partnerlerden bir tanesi. Şu an bu ilk çıkardığımız nohut cipslerinin üretim aşamasını görüyorsunuz, ambalaj aşamasını. Yeni çıkardığımız üründe de aynı şekilde geçerli. Ama yeni ürün grupları çalışıyoruz. Bu ürün gruplarında örnek verecek olursam kavanoz, yani cam ürünü. Farklı bir yine atıştırmalık grubunda karton kutular kullanmak istiyoruz. Bunlar da aslında alternatif olan ürünler.
5 yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz diye soracağım ama bir de şu görüntüyle beraber sorayım size. Nedir? Kadriye, sevgili Kadriye.
<laughs> Bu çok keyifli bir etkinlikten bir anı aslında. E-Girişim Summit olmuştu geçtiğimiz sene. Biz de hani girişim olarak oradaydık, sunum yapmıştık. Aynı zamanda ürünlerimize katılımcılarla böyle buluşmuştu. 5 yıl sonraki hedefimiz elbette daha fazla insana daha fazla noktada ulaşabilmek. Bunu yapabilmek için portföyümüzü arttırmak istiyoruz. 20'den fazla, belki 30'dan fazla ürünü tüketicilerle buluşturmak ve bunu sadece Türkiye'de değil, globalde başlayan yolculuğumuza orada büyüyerek devam etme hedefindeyiz ki bu katma değerli ürünleri sadece Türkiye'deki değil, yurt dışındaki tüketicilerle de buluşturabilelim. Buradaki üreticileri oradan da besleyebilelim. Bunun olacağına inancımız tam. Bunun yanında tabii ki de insanları, yani tüketicilerin geri bildirimlerini olabildiğince toplamak ve onların istedikleri ürünleri hayata geçirebilmek en büyük hedefimiz.
Peki startup dünyasında başarılı olmanın sırrını da alalım sizden.
Estağfurullah. <laughs> Burada tabii hani herkesin çok farklı alanlarda gidecek yolu var. Bizim de bence gidecek çok yolumuz var. Ama süreç içerisinde şunu fark ettim. Bir şeyi bir kere deneyince gerçekten olmayabiliyor. Çok şanslıysanız bile olmayabilir. Çünkü kendinize çok fazla anlatmanız, iyi bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Karşı tarafı inandırmanız gerekiyor bu başarı hikayesine.
O yüzden de ben bir kere iki kere denemekle fikirlerinden vazgeçmelerini girişimcilerin istemem, önermem. Bence neyi istediklerinden emin olup bu alanda gerçekten iyi bir araştırma yapıp karşı tarafı birkaç kere ulaşarak etkilemeye çalışmalı girişimciler. Kararlı olmalı ve pes etmemeli diye düşünüyorum. Ben anca dördüncü, beşinci denememde bazı şeyleri hayata geçirebildim. O yüzden girişimcilere en büyük tavsiyem bir iki kere de pes etmeyip gerçekten inanıyorlarsa arkasından koşmaları.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bu robotu ben seçmedim ama kendisi girdi. Herhalde hayatımıza artık böyle istemeden de robotlar.
<laughs>
Yani bilmiyorum, hakikaten sizin jenerasyonun tabii daha sıcak baktığı varlıklar bunlar. Herhalde bunlarla birlikte çalışacaksınız sevgili Kadriye. Bilmiyorum neler gelecek başımıza. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum size. Şu an hani yapay zeka her şeyin içerisinde. Hatta size çok komik bir şey söyleyeyim. Bizim mercimek cips ürünlerimizin arkasında bir fotoğraf var. O da yapay zeka ile yapıldı. Hani burada da her alanda bizim faydamıza olan bir konu olduğunu söyleyebilirim. <laughs>
Evet, eğer faydaya kullanacaksak gerçekten öyle gözüküyor şu anda. Umarım tüm işlerde biz yapay zekayı kullanırız, onlar bizi kullanmaz diyorum. Teşekkür ediyorum tüm sorularıma yanıt verdiğiniz için. Sizin son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için ve davetiniz için. Ben hani genel olarak girişimcilere buradan belki naçizane seslenmek istiyorum. Kesinlikle istedikleri konunun arkasında durup araştırmalarını çok çok iyi yapıp o alanda belki en iyi o konuyu bilip pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Umarım herkes için hayal ettiğinden daha güzel bir süreç olur. Umarım sizler de Yummate ürünlerini beğenirsiniz, denersiniz. İyi kötü tüm geri bildirimlerinizi bizi etiketleyerek söyleyebilirsiniz. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Hepsini çünkü tane tane okuyoruz, değerlendiriyoruz ve hayata geçiriyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim davetiniz için.